İspanya ikinci Liginde öyle bir takım var ki rakipleri onlara Los Turcos yani Türkler diye sesleniyor. İlk başta en büyük rakipleri Celta Vigo tarafından onları aşağılamak için kullanılan bu tabir Deportivo'ların hoşuna gider ve Los Turcos lakabını kullanmaya başlarlar. Şu ana kadar Şampiyonlar Ligi'nde iki kez yarı finale kalabilen takım La Liga'yı ise bir kez kazanabildi. Bugün biz ise Deportivo'nun başına geçerek bu takımı hak ettiği yerlere taşımaya çalışacağız. Bu videodaki ana hedefimiz ise Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olmak olacak. Videoya kadro değerlendirmesi yaparak başlayalım. Şu anda İspanya ikinci Ligi için gayet iyi bir kadromuz var. Yani ilk on birimizdeki birçok oyuncunun reytingi yetmişin üzerinde. Bu bu sezon La Liga'ya yükselmemiz için bize büyük bir avantaj sağlayacak. Ama baktığımızda şu anda takımdaki en zayıf mevki forvet. Yani La Liga'ya yükselmek istiyorsak bize iyi bir tane forvet lazım. Onun dışında da sağ bekimiz Navarro her ne kadar yetmiş iki reytingde olsa bile otuz dört yaşında. Onu elden çıkararak yerine de genç bir tane sağ bek almayı düşünüyorum. Ve sol bekimiz Escudero da otuz dört yaşında. Onun yerine de sağ bekte yapacağımız gibi genç ve potansiyelli bir tane sol bek alacağım. Takımımızın kaptanı Martinez de otuz beş yaşında. Onu da elden çıkarmayı düşünüyorum. Ama Martinez'in yerine de herhangi bir transfer yapmayacağım. Çünkü yedeklerdeki bir stoperimiz Barcia da yetmiş reytingde. Martinez'in yerine gayet rahat bir şekilde doldurabilir. Şu anda da kadroda başka bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Yani kısacası bu transfer dönemimizde bize üç tane yeni oyuncu lazım. Ama bildiğiniz gibi de İspanya'nın ikinci ligindeyiz. Ondan dolayı bütçemiz bir hayli kısıtlı. O yüzden kadrodaki birçok oyuncuyu da elden çıkarmaya çalışacağım. Şu anda ekranda bu transfer döneminde gönderdiğimiz oyuncuları görüyorsunuz. Yani sadece altı tane oyuncu satabildik. Birçok oyuncu transfer listesine koymamıza rağmen genelinin yaşı yüksek olduğu için pek teklif almadılar. O yüzden bu transfer döneminde fazla satış yapamadık. Giden oyunculardan sonra şu anda yaklaşık on yedi milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Semih Kılıçsoy'u Beşiktaş'tan beş buçuk milyon euro karşılığında transfer ediyoruz. Son olarak da Juan Sanchez'i yedi buçuk milyon euroya Werder Bremen'den alıyoruz. Takımın altyapısına baktığımızda da pek kayda değer bir isim yok. Ama diğerlerinin yanı sıra bir tane oyuncu çok göze çarpıyor. O da Türk oyuncu Deniz Kaya. Onu A takıma yükseltirken diğer oyuncuları da serbest bırakacağım. Yönetim bu sezon bizden ligde şampiyon olup La Liga'ya yükselmemizi isterken Copa de España'da ise son on altıya kalmamızı istiyor. Bu arada kalan bütçemize de antrenör ekibimizi güçlendirdim. Yani burası bizim genç oyuncuları geliştirmemiz için kilit önem taşıyor. Gelen ve giden oyunculardan sonra ilk sezon kadromuz böyle oldu. Bu sezon için sadece iki tane transfer yapabildik. Yani forvete ve sağ beke takviye yapabilirken sol bekimize yapamadık. Bunun da başlıca nedeni bütçe yetersizliği oldu. Hem sol bekimiz Escudero sezon sonunda futbolu bıraktığı için onu satamadım. Hem de kadrodaki birkaç oyuncuyu daha satamadığım için elimizde yeterli bütçe oluşmadı. O yüzden bu sezon sadece iki tane yeni transferimiz var. Onun dışında da şu anda gerçekten iyi bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum. Yani takıma iki tane genç yeni oyuncu transfer ettik. Onun dışında da hem orta sahada hem de defansta yedeklerde olan genç oyuncularımızı ilk on bire dahil ettik. Yani az çok ileriki sezonlardaki için kadro iskeletimizi oluşturmaya başladık. Ama bu sezonki başarımızı belirleyici ana etken ise Semih'in performansı olacak bence. Semih'in vereceği iyi bir performans sonucunda rahatça La Liga'ya çıkabileceğimizi düşünüyorum. Bu transfer dönemi özelinde daha bahsedebileceğim başka bir şey kalmadı. Yani zaten İspanya ikinci ligindeyiz. Herhangi bir Avrupa Kupası'nda da yokuz. O yüzden hızlıca sezon sonuna geçelim. Bakalım ilk sezonumuzda La Liga'ya çıkabilecek miyiz?
Sezon sonuna geldiğimizde ligde altmış sekiz puanla altıncı olarak playoff'lara kalmışız. Playoff'larda ise yarı finalde Oviedo'yu geçerek finale yükselmişiz. Finalde ise maalesef Cadiz'e yeniliyoruz. Yani yönetim bu sezon bizden ligde şampiyonluk beklerken biz zar zor playoff'lara kalmışız. Playoff'larda ise finale gidip Cadiz'e elenmişiz. Gerçekten çok kötü bir sezon bizim için. Gerçekten bu sezonun sonunun böyle geleceğini hiç düşünmemiştim. Kupada España'da ise son otuz iki turunda penaltılar sonucunda Leganes'e elenmişiz. Kupayı ise Atletico Madrid kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda takımımızın en skorer ismi on beş gol on asistte David Mella olmuş. on numaramız Soriano ise tam yirmi gole doğrudan etki etmiş. Forvetimiz Semih Kılıçsoy ise gerçekten kötü bir sezon geçirmiş. Sadece on gol atabilmiş. Sol kanatımız Yeremay ise sadece on yedi maça çıkabilmiş. Onda da sadece iki gol üç asistlik bir katkı sağlamış. Yani neden bu kadar kötü bir sezon geçirdiğimiz belli oldu. Forvetimiz ve sol kanatımızdan neredeyse hiç katkı alamamışız. Yani artık yapacak bir şey yok. Bu sezon yükselemedik. Gelecek sezon tekrardan ikinci ligde mücadele edeceğiz. Gene de iyi tarafından bakmak lazım. La Liga'ya hazırlanmak için bir sezonumuz daha var. Umarım gelecek sezon yapacağımız takviyelerle birlikte La Liga'ya yükselebiliriz. Artık yapabileceğimiz daha başka bir şey kalmadığına göre de ikinci sezonumuza geçebiliriz. La Liga ikinci ligi için gerçekten çok yeterli bir kadromuz var. Yani kadromuz geçen sezona göre gerçekten çok iyi. Genç oyuncularımız gelişti. O yüzden bu sezon sadece iki tane oyuncu transfer edeceğiz. Onlardan ilki Yeremay'dan geçen sezon gerçekten hiç katkı alamadık. Onu satacağız. Onun yerine bir tane sol kanat getireceğim takıma. Son olarak da takımımıza bir tane sol bek katacağım. Bu arada kalecimiz Leite de otuz dört yaşında. Bütçe artarsa da onun yerine bir tane kaleci alabiliriz. Bu sezon takımdan altı tane oyuncu gönderdik. Yani bu sezon göndermek istediğim tüm oyuncuları takımdan gönderebildim. Bu bizim için çok iyi oldu. Bütçemizi bu sayede bayağı bir arttırdık. Giden oyunculardan sonra şu anda yaklaşık otuz üç milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Fenerbahçe'den Oğuz Aydın'ı on milyon euro karşılığında alıyoruz. Eyüpspor'dan Berke Özer'i beş milyon euroya kadromuza katıyoruz. Patrick Dorgu'yu Manchester United'dan beş milyon euroya transfer ediyoruz. Son olarak da Bodrumspor'dan Enes Öğrücü'yü bir buçuk milyon euroya alıyoruz. Yönetim bu sezon bizden La Liga'ya playoff oynamadan yükselmemizi isterken Kupada España'da ise son on altıya kalmamızı istiyor. Bu arada antrenör ekibimizi geliştirmeye devam ediyorum. Yani şu anda alabileceğimiz maksimum sayıda antrenörü aldık ve çok iyi de bir antrenör ekibimiz olduğunu söyleyebilirim. Gelen ve giden oyunculardan sonra ikinci sezon kadromuz böyle oldu. Yani gerçekten çok iyi bir kadroya sahibiz diyebilirim. Bence bu sezon İspanya ikinciye rahatça şampiyon oluruz. Bana göre kadroda kötü diyebileceğim iki tane yer kaldı. O da orta sahamızda defansımız. İkisi de yirmi dokuz otuz yaşında. Ama onun dışında kadro iskeletimizi gerçekten iyi kurduk. Yani bizi uzun yıllar boyunca götürecek dokuz tane oyuncuya sahibiz. Bu arada yedeklerimiz gerçekten çok kötü. Hatta oyuncu sayımız da çok az. Bütçemiz sadece ilk on birimizi kurmaya yetti. O yüzden serbestlerden birkaç tane kötü oyuncu kadroya kattım. Yani yedeklerimiz belli bir sayıda olması gerektiği için. Yani gelecek sezon yedeklerimize de takviye yapmak durumundayız. Artık bu transfer döneminde yapacak bir şey kalmadı. O yüzden hızlıca sezon sonuna geçelim. Bakalım bu sezon İspanya ikinci Liginde şampiyon olarak La Liga'ya çıkabilecek miyiz? Ligde doksan üç puanla üçüncü olarak playoff'lara kalıyoruz. Yani bu sezon başında rahatça şampiyon oluruz diye düşünüyorduk. Ama bunu derken de La Liga'dan gelen takımları unutmuşuz. Yani geçen sezon La Liga'dan düşen Deportivo Alaves ve Real Betis ilk iki sıraya aldı.
Biz her ne kadar Real Betis'le aynı puanda alsak bile ikili averaj yüzünden üçüncü olarak playoff'lara kaldık. Ama diğer takımlar oranla gayet fazla puan toplamışız. Playoff'larda bir sıkıntı çıkmadan rahatça La Liga'ya yükseleceğimizi düşünüyorum. Playoff yarı finalinde Eibar'ı toplamda üç ikilik skorla yenerek finale yükselmişiz. Finalde ise Real Oviedo'yu toplamda iki birlik skorla yenerek ikinci sezonumuzda La Liga'ya yükseldik. Yani iyi ki bir sürpriz olmamış ve La Liga'ya yükselebilmişiz. Yani bu geçirdiğimiz mükemmel sezonun ardından La Liga'ya yükselememek gerçekten çok kötü olurdu. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda Semih Kılıçsoy gerçekten muhteşem bir sezon geçirmiş. otuz gol atarken altı da asist yapmış. Sağ kanadımız David Meya ise on yedi gol atarken altı da asist yapmış. Orta sahamız Villares de gerçekten çok sürpriz bir performansa imza atmış. on bir gol atarken beş de asist yapmış. Sol kanatımız Oğuz Aydın ise yedi gol yedi asistlik bir katkı sağlamış. on numaramız Mario Soriano ise tam on dokuz gole doğrudan etki etmiş. Böylelikle ikinci sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Her ne kadar ligde ilk iki sırada olup yükselemesek bile playofflarda yükselmeyi bildik. Sonuçta artık ikinci sezonumuzun sonunda La Liga'dayız. Artık asıl mücadele bizim için orada başlayacak. O yüzden hızlıca üçüncü sezonumuza geçelim. Bakalım La Liga'da ne yapacağız? Geçtiğimiz sezonki performansımızın ardından oyuncularımız gerçekten çok gelişmiş. Şu anda kadroda seksen rating üzeri beş tane oyuncumuz var. Bu bu sezon bir La Liga'da gerçekten elimizi çok güçlendirecek. Bu sezon ilk on birde sadece iki tane değişiklik yapacağız. Bunlardan ilki Villares'in yerine bir tane defansif orta saha almak olacak. İkincisi ise Vasquez'in yerine bir tane stoper getirmek olacak. Villares ve Vasquez'e yedeklere koyarak yedek kadromuzu da güçlendirmiş olacağız. Hem de yeni gelen oyuncularla birlikte ilk on birimiz güçlenmiş olacak. Şu anda yaklaşık yirmi sekiz milyon euroluk bir transfer bütçesine sahibiz. Nantes'ten Vuskoviç'i yedi milyon euroya transfer ediyoruz. Weigl'ı Mönchengladbach'tan on bir milyon euroya kadromuza katıyoruz. Yönetim bu sezon bizden La Liga'da düşmememizi isterken Copa de España'da ise son on altıya kalmamızı istiyor. Bir de bize uzun süreli hedef belirlemişler. O da iki sezon içinde La Liga'yı orta sıralarda bitirmek. Gelen oyunculardan sonra üçüncü sezon kadromuz böyle oldu. Bu sezon kadroya gerçekten iki tane değerli oyuncu kattık. Bunlardan ilki tecrübeli orta saha Weigl, bir diğeri ise genç ve potansiyelli stoper olan Vuskovic. Onların yanı sıra da serbestlerden iki tane oyuncu kattım kadroya. Birisi on dokuz yaşındaki Hırvat stoper Jovanovic, öbürü ise yirmi yaşındaki Alman forvet König. Bu sezon kadromuzu gerçekten iyi ölçüde geliştirdik. Yani ucundan kıyısından bir La Liga takımıyız diyebiliriz artık. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsak bu takımın ligin orta sıralarında rahatça oynayacağını düşünüyorum. Ve bu transfer döneminde de takım için yapabileceğimiz her şeyi yaptık. O yüzden şimdi sezon sonuna geçelim. Bakalım La Liga'daki ilk sezonumuzda ne yapmışız? La Liga'daki ilk sezonumuzda kırk sekiz puanla on birinci oluyoruz. Yani aşağı yukarı beklentilerimle aynı sırada olmuşuz. Bir üç puan daha alsaymışız ilk ona bile girebiliyormuşuz. Yani La Liga'daki ilk sezonumuz gerçekten çok güzel geçmiş. Ligin şampiyonuna bakalım. Ligde ise seksen sekiz puanla Barcelona şampiyon olmuş. Kupada Espana'da ise çeyrek finalde penaltılar sonucu Mallorca'ya elenmişiz. Kupayı ise Real Madrid kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda sol kanadımız Oğuz Aydın tam otuz altı gole doğrudan etki etmiş. Gerçekten çok muhteşem bir sezon geçirmiş Oğuz Aydın. Forvetimiz Semih Kılıçsoy ise gerçekten çok sonik bir performansa imza atmış. Sadece on iki gol atabilmiş. Yani artık ufaktan Semih'i satmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani gelecek sezon ilk hedefimiz bir tane forvet olacak. Sağ kanatımız David Meya ise dokuz gol atarken sekiz tane de asist yapmış. on numaramız Soriano da gerçekten kötü bir sezon geçirmiş bence. Sadece on bir gole doğrudan etki edebilmiş.
Böylelikle üçüncü sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Yani ligde ne kadar iyi performans sergilesek bile o performansın asıl mimarı Oğuz Aydın olmuş. Forvetimizi on numaramızdan gereken katkıyı alamamışız bence. Alsaymışız hatta çok iyi yerlerde bitirebilirmişiz ligi. Yani yapacak bir şey yok. Gelecek sezon yapacağımız transferlerle daha iyi yerlere gelmeye çalışacağız. Yani La Liga'dan gelecek sezon için bayağı bir umudum var. O yüzden şimdi hızlıca dördüncü sezonumuza geçelim. Bu sezon kadroda radikal değişikliklere gitmeyi düşünüyorum. Yani artık La Liga'da üst sıralara oynamamız lazım. O yüzden Semih Kılıçsoy ve Soriano'yu satacağız bu sezon. Onların yerine de dünya yıldızı iki tane oyuncu getirmeyi düşünüyorum. Onun dışında da ilk on birde herhangi bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Ama bütçemiz artarsa da fırsat transferlerini kaçırmam. Mario Soriano'yu Barcelona'ya seksen beş milyon euro karşılığında satıyoruz. Semih Kılıçsoy yüz elli beş milyon euroya Real Madrid'e transfer oluyor. Giden oyunculardan sonra şu anda yaklaşık iki yüz otuz milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Juan Carmona'yı Leganes'ten iki buçuk milyon euroya alıyoruz. Bochum'dan Kadlec'i on iki milyon euro karşılığında kadromuza katıyoruz. Real Sociedad'dan Guessand'ı kırk milyon euroya alıyoruz. Braga'dan Rodrigo Zalazar'ı yirmi altı milyon euro karşılığında transfer ediyoruz. Son olarak da Arda Güler'i Real Madrid'den yüz on bir milyon euro karşılığında kadromuza katıyoruz. Yönetim bu sezon bizden ligi ilk altı içerisinde bitirmemizi isterken Copa de España'da ise son on altıya kalmamızı istiyor. Gelen ve giden oyunculardan sonra dördüncü sezon kadromuz böyle oldu. Bu sezon bildiğiniz gibi kadrodan iki tane oyuncu gönderdik. Onların yerine de ilk on birimize gerçekten iyi üç tane oyuncu transfer ettik. Gerçekten bu oyuncuların takımda çok iyi iş yapacağını düşünüyorum. Bu sezon kadroya kattığımız forvetimiz Guessand'ın reytingi her ne kadar düşük olsa bile geçen sezon ligde gol krallığında ikinci olmuştu. Ben de bunu görüp ona güvenerek aldım. Umarım umutlarımızı boşa çıkarmaz. on numaraya da Soriano'nun yerine Arda Güler'i getirdim. Yani Los Turcos'a da oyundaki en iyi Türk oyuncu yakışır diye düşündüm. Arda'dan yana da umutlarım gerçekten çok yüksek. Son olarak da Weigl'ın yerine orta sahaya Zalazar'ı kattık. Ve artan paramızla da kadroyu yedek olarak Carmona ve Kadleci kattık. Ve böylelikle bizim için bu transfer döneminde sonuna gelmiş olduk. Yani ben takım için yapabileceğim her şeyi yaptım. Ve gerçekten dördüncü sezon için iyi bir kadro oluşturduğumuzu düşünüyorum. Umarım oyuncularımız da iyi bir performans verir. Ligde ve kupada iyi yerlere gelebiliriz. Artık bu transfer döneminde yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden hızlıca sezon sonuna geçelim. Bakalım takımımız ligde ve kupada ne yapmış? La Liga'daki ikinci sezonumuzda elli dokuz puanla altıncı oluyoruz. Ve böylelikle Rebuild'imizin beşinci sezonunda Avrupa Kupalarında ilk kez mücadele edeceğiz. Ligde ise şampiyon doksan iki puanla Barcelona olmuş. Kupada España'da ise çeyrek finalde penaltılar sonucunda Barcelona'ya yenilerek elenmişiz. Finalde ise Real Madrid bizi eleyen Barcelona'yı penaltılar sonucunda eleyerek kupayı kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda forvetimiz Guessand on yedi gol atmış. Sol kanatımız Oğuz Aydın ise tam yirmi iki gole doğrudan etki etmiş. Sağ kanatımız David Mella ise on iki gol atarken üç tane de asist yapmış. Bu sezon kadromuza kattığımız Arda Güler ise on gol atarken on bir tane de asist yapmış. Bu sezon kadroya kattığımız bir diğer oyuncu olan Rodrigo Zalazar ise yedi gol atarken beş tane de asist yapmış. Böylelikle dördüncü sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Yani bu sezon takımdan gayet memnunum. Takımımız bu sezon La Liga'yı altıncı bitirdi. Bu sayede de Rebuild'imizde Avrupa Kupalarında ilk kez mücadele etme şansı kazandık. Gerçekten bizim için iyi bir sezon geçti diyebiliriz. Yani gelecek sezon için gerçekten çok heyecanlıyım. Avrupa Kupalarında bir şeyler yapabiliriz belki. Ama ligi kazanmak gerçekten bizim için çok zor. Yani ligimiz Şampiyonlar Ligi gibi. Hem Barcelona hem Real Madrid varken daha bir de Atletico Madrid var. Şimdi hızlıca beşinci sezonumuza geçelim. Bu sezon kadroda tek bir değişiklik yapmayı düşünüyorum.
O da stoperimiz Barça'ya yedekleri çekerek onun yerine daha iyi bir tane stoper almak olacak. Kadromuzdan da memnunum. Bu sezon herhangi bir satış yapmayacağız. Yönetim bu sezon bize transferler için yaklaşık altmış üç buçuk milyon euroluk bir bütçe vermiş. Manchester City'den Abdülkadir Kuşanov'u otuz milyon euro karşılığında transfer ediyoruz. Yönetim bu sezon bizden ligi ilk dört içerisinde bitirmemizi isterken Copa de España'da ise son on altıya kalmamızı istiyor. UEFA Avrupa Ligi'nde ise yarı finale kalmamız isteniyor. Bu sezonki transfer dönemimizi stopere Kuşanov alarak kapatıyoruz. Kuşanov'un kadromuza katılmasıyla birlikte de defans hattımızı gerçekten iyi bir şekilde güçlendirdik. Ama hala ligde işimiz çok zor. Yani hem Barcelona'yı hem Real Madrid'i geçmemiz lazım. Ama Avrupa Kupalarında bir şansımız olabilir. Gerçekten ümitliyim Avrupa Kupası konusunda. O yüzden Avrupa Ligi gruplarında alacağımız sonuçlar da bizim için gerçekten çok önemli. O yüzden şimdi gidip Avrupa Ligi gruplarında kimlerle eşleşmişiz ona bakalım. Avrupa Ligi'nde grup maçlarımız belli oldu. Tottenham dışında gayet güzel bir kura çektiğimizi düşünüyorum. Yani rahatça ilk sekize girip direkt son on altı turundan mücadelemize devam ederiz Avrupa Ligi'nde. Şimdi devre arasına geçelim. Bakalım Avrupa Ligi gruplarında ne yapmışız? UEFA Avrupa Ligi'nde grupları on dokuz puanla ikinci olarak tamamlayarak direkt son on altı turuna yükseliyoruz. Son on altı turunda ise Anderlecht'le eşleşiyoruz. Anderlecht'e karşı ilk maçta deplasmandayız. Rahatça geçeceğimiz bir maç olacağını düşünüyorum. Anderlecht'in bize herhangi bir sorun yaratabileceğini sanmıyorum. Ve dediğim gibi de oldu. Deplasmandaki ilk maçı iki sıfırlık skorla kazanıyoruz. Anderlecht'e karşı ikinci maçta kendi evimizdeyiz. İlk maçta aldığımız iki sıfırlık galibiyetin ardından bu maçta turu vereceğimizi düşünmüyorum. Yani formaliteden çıkacağımız bir maç olacak. Ve ikinci maçta da Anderlecht'i üç birlik skorla yenerek UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek finale yükseliyoruz. Çeyrek finalde Brighton'la eşleşiyoruz. Brighton'a karşı ilk maçta kendi evimizdeyiz. Anderlecht gibi Brighton'ın da bize herhangi bir sorun çıkarabileceğini düşünmüyorum. Umarım ilk maçta skoru garantiye alarak işimizi ikinci maça bırakmayız. Ve ilk maçımızda Brighton'la iki iki berabere kalıyoruz. Brighton'a karşı bu kez deplasmandayız. Bu maçta sağ bekimiz Sanchez sakat olduğu için bir kadro değişikliğine gittik. Sol bekimiz Dorgu'yu sağ beke çekerken stoperimiz Barcia'yı da sol beke attım. Brighton'a karşı ilk maçımızda iki tarafta birbirine üstünlük sağlayamamıştı. Umarım bu sefer üstün çıkan taraf biz olabiliriz. Ve maalesef Brighton'a karşı ikinci maçımızda da iki iki berabere kalıyoruz ve penaltılar sonucunda Brighton'a eleniyoruz. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığı bizim için. Ve böylelikle de UEFA Avrupa Ligi maceramızın çeyrek finalde sonuna geliyoruz. Yani UEFA Avrupa Ligi'ndeki işimizin de bu kadar erken bitmesini beklemiyordum. Hatta finale kadar rahatça çıkabiliriz diye düşünmüştüm. Neyse artık yapacak bir şey yok. Hala lig ve kupada Espana var. Umarım oralarda bir başarı sağlayabiliriz. Hızlıca sezon sonuna geçelim. Ve La Liga'da sezon sonunda gerçekten sürpriz bir sonuç var. Rebuild'imizdeki beşinci sezonda seksen iki puanla şampiyon oluyoruz. Yani bu benim gerçekten beklemediğim bir sonuçtu. beşinci sezonumuzda La Liga'da şampiyon oluyoruz. Kupada Espana'da ise yarı finalde Gijon'a elenmişiz. Kupayı ise Atletico Madrid kazanmış. UEFA Avrupa Ligi'nde bildiğiniz gibi çeyrek finalde penaltılar sonucunda Brighton'a elenmiştik. Bizi eleyen Brighton ise finalde Chelsea iki sıfırlık skorla yenerek şampiyon olmuş. Konferans Ligi'ni Galatasaray kazanırken Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint-Germain kazanmış.
Oyuncu istatistiklerine baktığımızda forvetimiz Guessand gerçekten muhteşem bir sezon geçirmiş. otuz altı gol atarken altı da asist yapmış. Sağ kanatımız Meya ise tam yirmi iki gole doğrudan etki etmiş. on numaramız Arda Güler ise on beş gol atarken dokuz da asist yapmış. Sol kanadımız Oğuz Aydın ise on dört gol atarken sekiz de asist yapmış. Orta sahamız Patino ise gerçekten çok güzel bir sezon geçirmiş. üç gol atarken on beşte asist yapmış. Böylelikle beşinci sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Yani nereden ne çıkacağı belli olmuyor. Ben UEFA Avrupa Ligi'nde belki şampiyon olabiliriz diye düşünüyordum ama gittik La Liga'da şampiyon olduk. UEFA Avrupa Ligi'nde ise erkenden elendik. Ama bana göre La Liga şampiyonluğu UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğundan daha önemli. Ve gelecek sezon artık Rebuild'imizin hedefi olan Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğiz. Yani altıncı sezon Rebuild'imiz için gayet önemli bir sezon olacak bizim için. Bu sezon ilk on birde herhangi bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Yani geçen sezon her ne kadar UEFA Avrupa Ligi'nde başarısız olsak bile La Liga'yı kazandık. Birbirleriyle uyumlu iyi bir ilk on birimiz var bence. Bana göre ilk on birimizdeki birkaç kusurdan biri kanatlarımızdan pek fazla katkı alamıyoruz. Hele Meya seksen dokuz rating olmasına karşın bunu sahaya pek yansıtamıyor bence. Ama kendisine bir sezonluk daha şans vereceğim. Onun dışında da bu sezon sadece yedeklere birkaç tane oyuncu alırız. Şu anda seksen altı milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Diego Acuna'yı bedelsiz olarak kadromuza katıyoruz. Son olarak da Sven Winter'ı Holstein'den yirmi iki milyon euro karşılığında transfer ediyoruz. Yönetim bu sezon bizden La Liga'yı kazanmamızı isterken Kupa de España'yı da kazanmamızı istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise finale kalmamız isteniyor. Takımımıza katılan iki yeni oyuncudan sonra ilk on birimizde herhangi bir değişiklik olmazken yedeklerimizi bir hayli güçlendirdik. Yani şu anda kadromuz çok iyi durumda diyebiliriz. Bildiğiniz gibi bu sezon hem La Liga'da hem de Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğiz. Kadro rotasyonu bizim için bir hayli önemli ve bu maç sıklığını kaldırabilecek bir kadromuz var. Bu arada bildiğiniz gibi bir hayli transfer bütçemiz arttı. Ama ilk on birimizi bozmak istemediğimden herhangi bir transfer yapmadım kadroya. Yedeklere de o kadar fazla para vermeye gerek yok bence. Yani o parayı ileriki sezonlar için ayırmış olduk. Yani ilk on birimizde kötü performans veren oyuncu olursa gelecek sezonlarda daha fazla transfer bütçemiz olur. Bu sezon Rebuild'imizde ilk kez Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğiz. Yani bildiğiniz gibi Rebuild'imizin de ana amacı Los Turcos'la Şampiyonlar Ligi kazanmak. Yani bu sezon La Liga'dan daha önemli bizim için Şampiyonlar Ligi. Ve yolumuza devam edebilmek için önce grup aşamasını geçmemiz lazım. O yüzden şimdi gidip gruplarda kimlere karşı maç yapacağız ona bakalım. Şampiyonlar Ligi grup maçlarımız belli oldu. Yani kendi evimizde Arsenal, Napoli ve Liverpool'la oynayacağız. Deplasmanda da Paris Saint Germain'e karşı oynayacağız. Yani grupta dört kolay maçımız varken dört tane de zor maçımız var. Umarım bu grubun üstesinden rahatça gelerek Şampiyonlar Ligi'nde hiç zorlamadan son altı turuna kalabiliriz. Şimdi hızlıca devre arasına geçelim. Bakalım gruplarda ne yapmışız. Şampiyonlar Ligi gruplarını on beş puanla dokuzuncu olarak bitirerek playoff'lara kalıyoruz. Playoff'larda ise Liverpool'la eşleşiyoruz. Liverpool'a karşı ilk maçta deplasmandayız. Yani playoff'larda oynayabileceğimiz en zor rakiplerden biriyle eşleştik. İşimiz gerçekten çok zor. Ama grup aşamasında Liverpool'u yenebilmiştik. Umarım tekrardan o başarıya ulaşabiliriz. Liverpool'a karşı ilk maçımızı iki birlik skorla kaybediyoruz. Liverpool'a karşı ikinci maçta kendi evimizdeyiz. Turu geçebilmemiz için bize en az iki farklı galibiyet lazım. Yani işimiz gerçekten çok zor. Umarım iyi bir geri dönüşe imza atarak maçı kazanabiliriz. Ve maalesef Liverpool'a karşı ikinci maçımızda bir sıfırlık skorla kaybederek Şampiyonlar Ligi'nden erkenden playoff turunda eleniyoruz.
Yani benim için gerçekten büyük bir hayal kırıklığı oldu. Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon ilerlemeyi düşünüyordum. Ama başaramadık. Artık Şampiyonlar Ligi'ni gelecek sezonlarda bakacağız. Ama hala önümüzde La Liga ve Copa de España var. Onları hala kazanabiliriz. O yüzden şimdi hızlıca sezon sonuna geçelim. Bakalım ligde ve kupada ne yapmışız? La Liga'da yetmiş dört puanla dördüncü oluyoruz. Şampiyonsa seksen bir puanla Real Madrid olmuş. Geçen sezon lig şampiyonu olduğumuz için bir de Süper Kupa maçına çıkmıştık. Onda da maalesef Gijon'a dört üçlük skorla yenilmişiz. Kupayı ise Atletico Madrid kazanmış. Copa de España'da ise son on altı turunda Valencia'ya yenilerek kupadan elenmişiz. Kupayı ise Real Madrid kazanmış. Yani gerçekten kabus gibi bir sezon geçirdik. Bu sezon kupa kazanabileceğimiz dört organizasyona katılırken hiçbirinde başarılı olamadık. Şampiyonlar Ligi'nde de bildiğiniz gibi playoff'larda Liverpool'a elenmiştik. Kupayı ise sürpriz bir şekilde finalde Bayern Münih'i yenerek Sporting Lisbon kazanıyor. Yani biraz daha başarılı olsaydık belki biz de bu sezon kazanabilirdik kupayı. UEFA Avrupa Ligi'ni Atletico Madrid kazanırken Konferans Ligi'ni ise A Z Alkmaar kazanıyor. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda David Mella yirmi iki gol atarken dört de asist yapmış. Bir diğer kanatımız Oğuz Aydın ise yirmi gol atarken yedi tane de asist yapmış. Arda Güler ise otuz bir gole doğrudan etki ederek takımımızın en skorer ismi olmuş. Forvetimiz Gestant da yani sadece on iki gol atabilmiş. Bu sezon neden bu kadar başarısız olduğumuz belli oldu. Gelecek sezon bize acilinden bir tane forvet lazım. Orta sahamız Rodrigo Zalazar ise on gol atarken yedi tane de asist yapmış. Yani az daha çabalasa forvetimiz Gestant'ı bile gol sayısında geçecekmiş Salazar. Böylelikle Rebuild'imizde altıncı sezonun da sonuna geldik. Yani çok kötü bir altıncı sezon geçirdik. Hiçbir kulvarda başarı yakalayamadık bu sezon. Gelecek sezon artık kadromuza yapacağımız takviyelerle birlikte yükselişe geçmeyi umuyorum. Hızlıca yedinci sezonumuza geçelim. Bu sezon acilinden takımımıza bir tane forvet takviyesi yapmamız lazım. Yani takımımızda orta sahadan katkı alırken, sol ve sağ kanatımızdan katkı alırken forvetten hiçbir şekilde katkı alamıyoruz. Yani bize dünya standartlarında iyi bir tane forvet lazım. Gestant'ı yüz altmış iki milyon euro karşılığında Atletico Madrid'e satıyoruz. Şu anda transferler için yaklaşık iki yüz kırk milyon euroluk bir bütçemiz var. Manchester City'den Haaland'ı yüz seksen milyon euro karşılığında kadromuza katıyoruz. Yönetim bu sezon bizden La Liga'da şampiyon olmamızı isterken Copa de España'yı da kazanmamızı istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise finale kalmamız isteniyor. Haaland transferinden sonra yedinci sezon kadromuz böyle oldu. Yani kağıt üzerinde gayet iyi bir forvet transferi yaptık. Umarım sahada da kağıt üzerinde olduğu kadar iyi bir katkı verir Haaland. Yani artık Şampiyonlar Ligi olmasa bile ufaktan kupaları kazanmaya başlamamız lazım. Ve artık takımdaki forvet sorununu da çözdüğümüze göre artık kupaları kazanmaya başlarız. Şimdi hızlıca gidip Şampiyonlar Ligi gruplarında kimlerle maç yapacağız ona bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde grup maçlarımız belli oldu. Geçen sezona göre daha rahat maçlara çıkacağız. Yani bu maçlardaki tek rakibimiz geçen sezon bizi eleyen Liverpool olur. Onun dışında gruplarda rahatça ilk sekize kalacağımızı düşünüyorum. Devre arasına geçelim bakalım. Şampiyonlar Ligi gruplarında ne yapmışız? Şampiyonlar Ligi'nde on puanla yirminci olarak playoff'lara kalıyoruz. Playoff'larda ise Frankfurt'la eşleşiyoruz. Frankfurt'a karşı ilk maçta kendi evimizdeyiz. Yani normalde Frankfurt'u rahatça geçeceğimizi söylerdim. Ama gruptaki performansımızdan sonra bundan bile emin olamıyorum. Umarım kendi evimizde sıkıntı yaşamadan kazandığımız bir maç olur. Ve Frankfurt'a karşı ilk maçımızı Haaland ve Oğuz Aydın'ın attığı gollerle iki birlik skorla kazanıyoruz. Frankfurt'a karşı bu kez deplasmandayız. İlk maçı iki birlik skorla kazansak bile daha her şey bitmedi. Yani Frankfurt bir geri dönüşe imza atabilir. Umarım herhangi bir kaza yaşamadan bu turu geçebiliriz. Frankfurt'a karşı ikinci maçımızda üç birlik skorla kazanarak Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turuna yükseliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turundaysa Milan'la eşleşiyoruz. Milan'a karşı ilk maçta kendi evimizdeyiz. Takımımızın yıldızlarından olan Meya sakat olduğu için onun yerine Winter oynayacak bu maçta. Yani işimiz zorken daha da zorlaştı. Oğuz Aydın'a bu maçta gerçekten çok iş düşüyor. Milan'a karşı ilk maçımızı iki birlik skorla kazanıyoruz. Milan'a karşı bu kez deplasmandayız. Meya'nın sakatlığı devam ettiği için tekrardan Winter oynayacak bu maçta. Umarım bu maçı da ilk maçtaki gibi tekrardan kazanabiliriz. Ve maalesef deplasmandaki maçı Milan'a karşı dört ikilik skorla kaybediyoruz. Yani gerçekten çok kötü bir maç çıkarmışız. Milan'dan böylesine bir geri dönüş beklemiyordum. Yani adamlar dört tane gol atmış bize. Forvet'te sorunlarımız var derken gerçekten defansta da sorunlarımız var. Maalesef bu sezonki Şampiyonlar Ligi maceramızın da sonuna geliyoruz. Şimdi sezon sonuna geçelim. Bakalım ligde ve kupada ne yapmışız? La Liga'da yetmiş iki puanla ikinci oluyoruz. Bu arada Real Madrid gerçekten muhteşem bir sezon geçirmiş. En yakın rakibine yani bize yirmi altı puan fark atarak doksan sekiz puanla şampiyon olmuş. Bu arada attığımız gol Real Madrid'e yakınken yediğimiz golle bayağı bir fark var. Hatta ilk sekiz içerisinde en çok gol yiyen ikinci takımız. Yani kısaca gelecek sezon defanstaki sorunlarımızı acilen çözmemiz lazım. Copa de España'da ise Deportivo Alaves'i üç ikilik skorla yenerek bu videodaki ikinci kupamızı kazanmış oluyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde de bildiğiniz gibi son on altı turunda Milan'a elenmiştik. Şampiyonlar Ligi'ni ise Bayer Leverkusen kazanmış. UEFA Avrupa Ligi'ni Inter kazanırken Konferans Ligi'ni ise Nottingham Forest kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda takımımızın en golcü ismi otuz üç golle Haaland olmuş. Sağ kanatımız David Mella ise tam otuz dokuz golle doğrudan etki etmiş. Bir diğer kanatımız olan Oğuz Aydın ise yirmi gol atarken on yedi tane de asist yapmış. Orta sahamız Rodrigo Zalazar ise on iki gole doğrudan etki etmiş. on numaramız Arda Güler ise geçtiğimiz sezona göre birazcık performans düşüşü yaşamış. Bu sezon sadece yirmi gole etki edebilmiş. Böylelikle Rebuild'imizde yedinci sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Yani pek de kötü bir sezon geçirdik diyemem. Bu sezon Rebuild'imizdeki ikinci kupamızı kazandık. Milan'ın bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde bize karşı yaptığı geri dönüş dışında kötü bir sezon geçirdik diyemem. Yani gelecek sezon defansımızı baştan aşağı inşa etmeyi düşünüyorum. Ve umarım bu durum bir nebze olsun sorunlarımızı çözer. Şimdi hızlıca sekizinci sezonumuza geçelim. Bu sezon artık takımın defansif sorunlarını çözmek istiyorum. O yüzden öncelikle Vuskovic ve Kuşanov'u elden çıkararak yeni iki tane defans oyuncusu alacağız. Ve Berke'nin de performansından hiç memnun değilim. Yani her sezon çıkardığı gol yenmeyen maç sayısı gerçekten çok düşük. O yüzden takımımıza yeni bir kaleci daha katacağız. Son olarak da Patino orta sahadan gol ve asist katkısı veremiyor pek fazla. O yüzden Patino'yu da elden çıkararak yine bir tane orta saha alacağız. Ve şu anda gördüğünüz gibi dört tane oyuncumuzu da elden çıkardık. Gerçekten hepsinin değerinin üstüne sattık. Bundan dolayı da bayağı bir bonservis geliri elde ettik. Bu arada kadroda yeterli sayıda oyuncu olmadığı için satış yapamıyorduk. O yüzden serbestlerden böyle rastgele bir tane oyuncu aldım satış yapabilmek adına. Giden oyunculardan sonra şu anda dört yüz kırk milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Bayer Leverkusen'den Diogo Costa'yı seksen milyon euroya transfer ediyoruz. Ronald Araujo'yu seksen altı milyon euroya Crystal Palace'tan kadromuza katıyoruz. Inter'den Bastoni'yi altmış üç milyon euroya alıyoruz. Son olarak da Manchester United'dan Pedri'yi yüz elli milyon euro karşılığında transfer ediyoruz. Yönetim bu sezon bizden La Liga'da şampiyon olmamızı isterken Copa de España'yı da kazanmamızı istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise şampiyon olmamız isteniyor. Kadromuza eklediğimiz dört yeni oyuncudan sonra sekizinci sezon ilk on birimiz böyle oldu. Yani kadromuzu eskisine göre gayet geliştirdik. Defans hattında birazcık yaşlı oyunculara yöneldim.
Ama bu oyuncular yaşlı olmalarına karşın gerçekten çok tecrübeliler. Kaleye de Bayer Leverkusen'den Diego Costa'yı getirdim. Defans ve kaleye yaptığımız bu hamlelerden sonra yiyeceğimiz gol sayısının bir hayli düşmesini bekliyorum. Son olarak da orta sahaya Pedri'yi getirdim. Pedri'nin de vereceği katkılarla birlikte atacağımız gol sayısında yükseleceğini düşünüyorum. Şimdi hızlıca Şampiyonlar Ligi gruplarında kimlerle maç yapacağız ona bakalım. Bu sezonki Şampiyonlar Ligi grup maçlarımız belli oldu. Yani Juventus ve Bayern Münih dışında gayet kolay bir kura çektiğimizi düşünüyorum. Umarım maçlarda bir sıkıntı çekmeden direkt son on altı turuna yükselebiliriz. Şimdi hızlıca devre arasına geçelim. Bakalım Şampiyonlar Ligi gruplarında ne yapmışız? Şampiyonlar Ligi'nde grupları on altı puanla sekizinci olarak bitirerek direkt son on altı turuna yükseliyoruz. Son on altı turunda ise Roma ile eşleşiyoruz. Roma'ya karşı ilk maçta deplasmandayız. Bu maçta sağ bekimiz Sanchez'in sakatlığı olduğu için onun yerine Araujo'yu çektim. Stoper'de de Barcia oynayacak. Yani pek de kötü bir rotasyon yapmış değiliz. Hala Roma'ya karşı şansımızın yüksek olduğunu düşünüyorum. Umarım bu düşüncem gerçekleşir ve Roma'yı rahatça yenebiliriz. Roma'ya karşı ilk maçımızda iki iki berabere kalıyoruz. Roma'ya karşı ikinci maçta kendi evimizdeyiz. Sanchez'in sakatlığı devam ettiği için geçen maçta aynı kadroyla çıkacağız bu maça da. Turu geçebilmek için bize mutlak galibiyet lazım. Kendi evimizde de skoru bulacağımıza inancım tam. Maçı hızlıca simüle edelim. Ve ikinci maçımızda üç ikilik skorla kazanarak Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale yükseliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde ise bir başka İtalyan ekibi olan Napoli ile eşleşiyoruz. Napoli'ye karşı ilk maçta deplasmandayız. Sol bekimiz Dorgu kırmızı kart cezalısı olduğu için onun yerine Araujo oynayacak. Araujo'nun yerine de Barcia var. Yani sakatlıktan ve cezalardan dolayı bir türlü tam kadro çıkamadık bu maçlara. Ama Roma'ya karşı olduğu gibi zorlansak da Napoli'yi geçebileceğimizi düşünüyorum. Napoli'ye karşı ilk maçımızı iki birlik skorla kazanıyoruz. Napoli'ye karşı bu kez kendi evimizdeyiz. İlk maçı iki birlik skorla kazanmış olsak bile daha her şey bitmedi. Hatırlarsanız geçen sezonlarda gene skoru aldığımız maçın ardından Milan'a elenmiştik. Yani gerçekten dikkatli olmamız gereken bir maç. Umarım bir sıkıntı çıkmadan Napoli engelini de geçebiliriz. Ve ikinci maçımızda da Napoli ile sıfır sıfır berabere kalarak Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale yükseliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde ise Inter'le eşleşiyoruz. Inter'e karşı ilk maçta kendi evimizdeyiz. Bu sezonki Şampiyonlar Ligi maceramızda eşleştiğimiz üçüncü İtalyan takımı oldu bu. Umarım öbür iki İtalyan takımını elediğimiz gibi Inter'i de eleyerek Şampiyonlar Ligi'nde finale yükselebiliriz. Inter'e karşı ilk maçımızı iki sıfırlık skorla kazanıyoruz. Inter'e karşı bu kez deplasmandayız. Yani artık bu maçı formaliteden çıkacağız diyebiliriz. Inter'in iki sıfırdan dönmesi gerçekten çok zor. Umarım bir mucizeye imza atıp da geri dönüş yapamazlar. Ve ikinci maçımızda iki birlik skorla kazanarak sekizinci sezonumuzda Şampiyonlar Ligi'nde finale yükseliyoruz. Yani dediğim gibi Inter'in işi çok zordu. O geri dönüşe de imza atamadılar ve maçı iki kanatımızın attığı gollerle kazanmayı bildik. Şampiyonlar Ligi finalinde ise Liverpool'la eşleşiyoruz. sekizinci sezonumuzun sonunda artık Şampiyonlar Ligi'nde finale çıkmayı başarabildik. Yani İspanya ikinci Ligi'nin orta sıralarında oynayan bir takımı alıp Şampiyonlar Ligi'nde finale çıkardık. Gerçekten bu bile büyük bir başarı bence. Ama gene de bu rebuild'imizdeki amacımız Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak ve şu anda elimizin altında bunu başarabilecek bir takım var. Umarım bu sezon o sezon olur ve şampiyonluğa ulaşabiliriz. Ve normal süresi bir bir biten maçı penaltılar sonucunda kazanarak sekizinci sezonumuzda Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon oluyoruz. Yani Pedri'nin penaltı kaçırmasına rağmen Liverpool'da iki penaltı kaçırmış ve resmen kupayı bize hediye etmiş. Maçın normal süresinde gollerimizi kimler atmış ona bakalım.
Bizim golümüzü Haaland atarken Liverpool'un golünü de Martin Odegaard atmış. Bu arada Liverpool kırk sekizinci dakikada bir de penaltı kaçırmış. Yani az önce dediğim gibi resmen bize Şampiyonlar Ligi'ni hediye etmişler. Ve böylelikle sekizinci sezonumuzda Rebuild'imizin hedefini tamamlamış olduk. Ama hala Lig ve Copa de Espana da var. Onların sonucunu da merak ediyorum. Onların sonucuna da baktıktan sonra kapanışı yapabiliriz. La Liga'da seksen yedi puanla şampiyon oluyoruz. Yani bu sezon sadece bir mağlubiyet almışız. otuz bir golle de en az gol yiyen takım olmuşuz. Defansımızı ve kalemizi değiştirmek gerçekten takımımızın çehresini değiştirmiş. Copa de Espana'da ise son otuz iki turunda Sporting Gijon'a elenmişiz. Kupayı ise Villarreal kazanmış. Süper Kupa'da ise finalde penaltılar sonucunda Real Madrid'de kaybetmişiz maalesef. Şampiyonlar Ligi'nde bildiğiniz gibi penaltılar sonucunda kazanmıştık. Böylelikle bu sezon kazanabileceğimiz dört kupanın ikisini kazanmış olduk. UEFA Avrupa Ligi'ni Arsenal kazanırken Konferans Ligi'ni ise Fulham kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise takımımızın en golcü ismi otuz gol atarak Haaland olmuş. Sağ kanatımız David Mella ise tam otuz üç gole doğrudan etki etmiş. Sol kanatımız Oğuz Aydın ise on üç gol atarken sekizde asist yapmış. Orta sahamız Rodrigo Zalazar ise gerçekten çok iyi bir performans göstermiş. on iki gol atarken on iki tane de asist yapmış. on numaramız Arda Güler ise gerçekten kötü bir sezon geçirmiş diyebiliriz. Tam on yedi gole doğrudan etki etmiş. Böylelikle sekiz sezonun sonunda Rebuild'imizin sonuna geliyoruz. Bu süreç boyunca iki La Liga, bir Copa da Espana ve Rebuild'imizin ana hedefi olan Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Kupa kazanma açısından pek de başarılı olduğumuz bir Rebuild olduğunu söyleyemem. Ama gene de çok başarısız değildik bu süreç boyunca. Yani sonuçta hedefimizi tamamlayabildik. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim.